Arkadaşlar bugün Aksukundu'dayız. Villamıza otuzluk Luxury Maxi kabinetimizin montajını yaptık. Su saatimizin oradan aldık suyumuzu. Önde top toprak çamur tutucu filtremiz var gördüğünüz gibi. Daha sonra cihazımıza su giriyor. Ee, reçineli sistem kullanıyoruz. Tuzlu kabine sistemi. Tuzumuz burada, reçinemiz mavi tüpün içinde. Kireç reçineye yapışıyor. Daha sonra tuzla ters yıkama yaparak kireçli su gördüğünüz gibi giderimize devam ediyor ve giderimize atılıyor. Tamamen kireçsiz, sıfır kireçli suyumuz da evimize veriliyor. Güvenlik açısından cihazımızda gördüğünüz gibi bypass sistemimiz var. Herhangi bir su kaçağı veya cihazda bir problem olduğu zaman evimiz susuz kalmasın diye bypass sistemi kullanıyoruz. Ailemize hayırlı uğurlu olsun. Water Platinum Su arıtma sistemini tercih ettikleri için teşekkür ederiz.